Sevgili YouTube Dalaman T V, Karataş yazar,
Ressam.
ressam, hatta bazen ben şuna da inanıyorum, biraz yaşam koçu.
<laughs> Doğru.
Böyle özellikleri de var. Kitabımız en azından mutlu ölelim mantığıyla deneyimlere dayalı ipuç.
Allah burada da aynı rızkı veriyor.
Tabii.
Ee, sadece biraz cesaret etmek gerekiyor. O göçe doğal bir yaşamları var. Ee, bununla iç içe oldukları için farkında olmadan kendi terapilerini kendilerine yapıyorlar. Ama şehir hayatında böyle bir şansımız çünkü daha minimal bir yaşantıya bürünüp e, daha üretmeye odaklanıyorsun. Mutlu olmak nedir bilmiyoruz. Biz her şeye rağmen mutlu olmayı biliyoruz ya da direkt başarılı olmayı bilmiyoruz. Mutlaka diyoruz bir acılar çekip de ardından başarıya ulaşırsak o insana da başarılı diyoruz, kendimize de başarılı. Cennetini içinde taşır. Yani nereye gidiyorsanız cennetinizi de oraya götürüyorsunuz. Kültürünü bu vasıflara ulaştırabilen insan daha kültürlü, daha medeni. Bileli her zaman resim yaptım. Renklerle, boyalarla her zaman çok haşır neşirdim. Sonra yeniden okuyacaksın falan dediler. Okudum. E, dereceyle de mezun oldum e, Sakarya Üniversitesi'nden. Çok mutluyum. Bu benim için zaten çok güzel bir başarıydı hayatımda.
Peki resimlerimizi e, sipariş üzerinde yapıyoruz. Beşiktaşlı.
Beşiktaşlıyım.
Beşiktaş e, büyük ihtimal şampiyon olacak.
<laughs> E, olacağız inşallah.
E, ben az önce çekimini de yaptım. Siz görürsünüz de zaten aralarda. E, iki tane kartal var. Bir tanesi bitmiş, bir tanesi yapım aşamasında, iki kartal resmi var. Onlar siparişmiş İstanbul'dan. Beşiktaşlılardan siparişmiş.
<laughs> Evet.
E, şampiyonluklarından dolayı hak ediyor, hak ediyor, hak ediyor.
Ama hak ediyoruz yani. Beşiktaş takımımda benim gibi çok mücadeleci hayat boyunca.
Bütün ek- ekonomik sıkıntılara rağmen Beşiktaş biliyorsun ekonomik sıkıntılar yaşadı çok.
Kesinlikle. Çok mütevazı rakamlara çok güzel bir takım kurdular ki ben özellikle e, hani şeyi seviyorum. Alt yapıdan yetişen ve Türk futbolcu.
Evet.
Yani mümkünse Türk futbolcu.
Şimdi e, ben
Yazık ki bu bunalımı daha çok yaşayacaklar. E, kendileri geli-, geliştirmeleri konusunda özellikle bu süreci hani okumak ve geliştirmek, yeni iş, yeni dil öğrenmek, yani e, süreçleri ancak bir şeylere odaklanarak atlatabilir.
evet son derece huzurlu ve <laughs> rahat bir hayat diliyorum.
<laughs>
E, hepinize selamlarımı iletiyorum.
Çok sağ olun.
Saygılar sunuyorum. İyi akşamlar.